Teşekkür ederim. Hayata teşekkür etmek istediğim öyle çok şey var ki şimdi tek tek saymak istiyorum tüm aklıma gelenleri. Evim, evim, güzel evim. Evimizde hem mutluyum hem güvendeyim. Ne güzel bir ailem var. Beni çok ama çok seven, hep iyi, hep neşeli olmamı isteyen. Her gün ne lezzetli yiyecekler yiyorum. Meyveler, sebzeler, güzel yemeklerle doyuyorum. İyi ki öğretmenim var. Bana yeni şeyler öğretiyor. Öğrenirken eğlenmeme de yardımcı oluyor. İşte her şeyi paylaştığım canım arkadaşlarım. Zamanın nasıl geçtiğini anlamam. Onlarla bütün gün oyunlar oynarım. Bir sürü hayvan dostum var. Eğleniyoruz birlikte. Neşe ve mutluluk saçıyorlar gittikleri her yere. Doğada keşfedilecek ne çok şey var. Ağaçların gölgesi serindir. İlkbaharda güzel çiçekler açar. İyi ki dışarıda tertemiz bir hava var. Teşekkürler ona da. Gözümüzle görmesek de biliyoruz ki orada. Annem ve babamla vakit geçirmek bana verilmiş en güzel hediye. Her akşam sabırsızlıkla beklerim. Sabah olsa da birlikte yine eğlensek diye. Belki onlar için de en büyük armağan benim. Açtım size kalbimi, tüm sevgimi verebilirim. Her şey için çok teşekkür ederim.